Paradox EU5 ile ilgili çok uzun bir trailer yayınladı resmi kanalında. Videonun linkini de koyacağım bu arada. İsterseniz ben de sizinle birlikte bu videoya direkt olarak tepki vermeye başlayacağım. Videoyu daha önce bir kere izledim ama böyle detaylı bir şekilde sizinle de konuşmak istiyorum. Biraz yorumlamak istiyorum. Bayağıdır EU5 ile ilgili konuşmuyorduk. Şu soru için gelenlere hemen cevap vereyim. Videoda kalmak zorunda kalmasınlar. Ne zaman oyunun çıkacağını açıkladılar mı? Açıklamadılar arkadaşlar. Ama zaten Paradox genelde böyle yapıyor. Hani oyun şirketleri hatta genelde böyle yapıyor. Böyle son ana kadar bekletiyorlar. Sizi hype'latıyorlar. Ondan sonra yayınlıyorlar. Bununla ilgili bir sürü teori var ama özellikle Reddit'te bununla ilgili çok büyük teoriler var. Ben de çoğuna katılıyorum bu arada. Nedir diye soracaksanız arkadaşlar. Genelde Paradox senenin sonunda yayınlıyor. İşte bunu CK3 dışında. Yani EU4 olsun, işte Victoria olsun, Hearts of Iron olsun, bunlar genelde senenin sonunda, yani 4. çeyrek diyorlar buna, yayınlanıyor. Yani büyük ihtimalle Kasım, Aralık'tan hemen önce falan yayınlayacaklarını düşünüyorum. En kötü seneye, yani 2026'nın hemen başında yayınlanır. Yani ilk çeyreği deniyor işte buna. Ya o tarihler arasında yayınlanır. Dediğim gibi bununla ilgili herhangi bir bilgi yok ama tahminler bu yönde ve genelde bu konuda çok yanılmıyorlar. Ki zaten bize artık oyunla ilgili her şeyi verdiler. Şimdi ilk izlenimlerimize geçeceğiz. Öncelikle her zaman gibi yıl 1337. Şöyle fragmanın ilk başına bakalım abi.
1337. From Cairo to Kyoto. From London to Delhi.
Ben bu arada 3x'e alacağım. 3x'te izleyeceğim. Şöyle sesini de kapatalım. Sizinle birlikte yayalım. Şimdi abi buralara tek tek bakalım. En önemli kısımlardan bir tanesi UI. Yani şöyle hatta buralardan başlayalım. Burası İngiltere bu arada. Hatta tam şurası Calais. Bir tık daha ilerletmek istiyorum. Şöyle Hindistan görüntüsü bence daha iyiydi. Sultanate of Delhi var. Burada Delhi var. Tamam. Şimdi burası beni etkiledi. Şöyle öncelikle şundan bahsedeyim. EU5 bence çok büyük bir şekilde böyle strateji dünyasını değiştirecek bir oyun olacak. Hatta şunu da ekleyeyim. Bence EU5 böyle mekanik olarak çok fazla yenilik getirecek mi? Özellikle ilk 2 veya 3 sene ben çok fazla yenilik getireceğini düşünmüyorum. Yani EU4'ün aslında bizi bağlayan en büyük kısımlarından bir tanesi mekanikleriydi. İşte yapabileceğiniz bir sürü aksiyonlar olmasıydı. Ben EU5'te bunun ilk çıktığı zaman oha böyle bir özellik çok iyi olmuş falan denileceğini düşünmüyorum. Ama EU5 yine de çok gerekliydi. Neden? Abi çok basit olacak ama gerçekten <laughs> söylüyorum. Ya ana menüye dönemiyorsunuz. Oyun o kadar eski bir oyundu. Ana menüye dönemediğiniz bir oyundan bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten yeni bir oyun motoruna ihtiyacımız vardı. Dünya çok daha büyük, çok daha realistik olmuş. Ve şimdi şu UI'dan bahsedeceğim. Öncelikle UI iyi mi değil mi? Benim hala kanaatim şu yönde. Bence hala çok iyi değil. Ki ben normalde oyunlarda hani user interface bu arada, yani oyuncunun, kullanıcının göreceği oyun teması diye bahsedeyim. Daha iyi çevirisi olur büyük ihtimalle de. Ben normalde bunu oyunlarda önemsemem. Benim önemsediğim şey genelde mekaniklerdir. Ama bu oyunda özellikle önemsiyorum. Neden? Çünkü <laughs> arkadaşlar biz Paradox oyunu oynuyoruz. Ben EU4 dediğiniz haritaya ya 5000 saat falan baktım. Şimdi 5000 saat boyunca bir haritaya baktığınız zaman onun en iyisi olmasını istiyorsunuz. Burası da o yüzden bence ümit vericiydi. Yani şu zoom bence bayağı tatlı olmuş.
Şu grafikler falan filan. Bir tık Victoria 3 ve CK3 ortasında bir şey veriyor mu? Veriyor. Ama benim için hiç önemli değil abi. Ben Victoria 3'ü de seviyorum. CK3'ü de seviyorum. Hatta ikisinin de bütün iyi özelliklerini alıp bu oyuna birleştirseler benlik hiçbir sorun olmaz. O yüzden ben UI'yi bir tık daha sevdim. Ya burada beni mutlu eden şey şu. Hatırlıyorsanız böyle bir 30 dakikalık EU5'in oyun şeyini vermişlerdi. Hatta hemen onu da göstereyim size. Bir EU5'in oynanış videosu. Burada Maxman'ın kanalından izleyebilirsiniz bu arada. Şimdi ben bununla kıyasladığım zaman arkadaşlar bence gelişme var mı? Kesinlikle var. UI'de geliştirmeler yapılmış. Ve beni mutlu eden şey şu aslında. Ya oyun iyiye doğru gidiyor. Yani ivmesi pozitif bir yönde. O yüzden bence hala geliştirilmesi gerekiyor. Ama en azından şu an mesela şunu demişlerdi. UI geliştirilecek demişlerdi. Bence zaten geliştirilmiş. Hatta ben zaten oyun çıkmadan yine 3 ay kaldığını düşünüyorum işte. 3 ay boyunca da geliştirileceğini düşünüyorum. Hatta oyun çıktıktan sonra bir sene boyunca yine geliştirileceğini düşünüyorum. Hani o yüzden birazcık pozitif bir bilgi olmuş diyelim ve isterseniz yavaştan girelim. Bu arada bunu şöyle anlatmışlar. Bu da benim çok hoşuma gitti. Hani biliyorsunuz mesela çoğu dizide işte Star Wars olsun. Dizi dedim ama film oldu. Veya farklı Game of Thrones'ta vesaire olsun. Size bir hikaye anlatıyorlar ama bu hikayeyi anlatırken hani bunun geçmişten böyle anekdotlar veriyorlar. Sonra hikaye çok tuttuğu zaman da geçmişini anlatıyorlar. Bunu da aslında hani oyun değil de ona da bağlamışlar. Ne işte? 1444. Ama 1444'te nasıl geldik biz? 1337'de nasıldı dünya? O yüzden bence güzel olmuş. Yani bir lore şeklinde olmuş. Şöyle başlatalım isterseniz. Şimdi dediğim gibi ben coğrafyayı, UI'yi falan genel olarak iyiye gittiğini düşünüyorum ama daha da geliştirilmesi gerekiyor. Bence hani son halini bu almamış abi. Ya çok şeyi gerektiriyor ya hani bilmiyorum, bana en azından şu vibe'ı veriyor. Biraz daha şu anda geliştirilmeye açık bir aşamada. Şu an hala hani kullanıcıların sunumuna hazır değil gibi geliyor. En azından bana öyle geliyor. Ya zaten tahminimce çok kısa sürede gözümüz alışacaktır. Ona çok takılmıyorum ama şimdi dünyada bir şeyden daha bahsedeceğim. Abi bak, haritayı zoom out yaptığın zaman şeyi görebiliyorsun. Bence çok iyi olmuş. Yani coğrafi olarak gerçekten çok doğru yapmışlar. Mesela şu Afrika'nın abi şu bölgeleri gerçekten full boş. Ya mesela Mısır diyoruz ya. Ya Mısır'ın bütün nüfusu arkadaşlar bakın şuradan şöyle Nil deltası bak gördüğün gibi şöyle Nil Nehri akıyor. Bu kadar. Bu arada tam tersi akıyor da. Ya sonuç olarak anlatmak istediğim şey mesela Afrika inanılmaz büyük bir kıta ve bunu belirtmişler abi, görüyorsunuz yani. Şöyle komple şurayı Afrika'yı sığdırabilirsiniz. Ve bence bu çok güzel olmuş. Neden? Çünkü Afrika'nın bu kısımları zaten kullanılmıyordu ve onu da belirtmişler zaten. Hani gördüğünüz gibi Afrika büyük ama çok az krallık var. Çok az böyle insanların yaşayabileceği yerler var. O yüzden bence güzel olmuş. Hindistan keza inanılmaz büyük bir coğrafyaydı. Bence yine bu oyunu biraz daha büyütülmüş ve güzel olmuş. Yani coğrafyaya önem vermişler ve benim çok hoşuma gitti açıkçası. Yani bu sefer gerçekten şey diyebiliyorum. Hani EU4 politik haritasına baktığım zaman %100 doğru değildi diyorum ama bu %100'e çok daha yakın olmuş diye tahmin ediyorum.
Şöyle EU5'in. Bu arada şu IV yazıyordu ya, tek V olması da çok güzel olmuş rakamlarda. Şimdi ilk başta Western Europe'la başlıyor. Yani Batı Avrupa ile başlıyor. Burada mesela şunlardan bahsedeyim. Abi şuraya sadece birazcık polishing diyorlar ya. Hani bunu birazcık daha makyajını yaptıkları zaman bence güzel olur. Sadece fontu değiştirmeleri bile iyi bu arada. Ama genel olarak mesela şunu söyleyeyim. Mesela bu adamın arka planı falan benim için dikkat çekiyor. Yani şurada net bir şekilde ben geliştirme görüyorum. EU4 ile bunu kıyaslamıyorum bile. Bence çok çok iyi olmuş. Biraz daha canlılık getirmiş arkadaşlar. Mesela ya EU4'te kaç kişi Allah aşkına kralının görünüşünü biliyor. Ondan sonra bakıyor, hatırlıyor detayları falan filan. Şöyle inceliyor. Ama burada mesela şu adamın yüzünü unutmazsın, anladın mı? 20 sene başında olsa bu adamın yüzünü hatırlarsın. Bence bu bile çok önemli. Hatta büyük ihtimalle şu arkadaki saray var ya. Bu saraylar da DLC ile mi yaparlar, normal mi yaparlar bilmiyorum ama gitgide değişeceğini düşünüyorum. Her DLC ile işte Hindistan'da özel, Türklere özel vesaire vesaire. Çadır olur mesela Türklerde, atıyorum şu anda. Şimdi gelelim İngiltere'ye. İngiltere'ye gelmeden önce şundan da bahsedeyim. Ben 1337'yi şöyle lore şeklinde anlattım ama bence şu şekilde de çok güzel. Şimdi EU4 tam olarak şu ikisinin arası. Crusader Kings oynadıysanız tamamen hanedanlık hissini yaşıyorsunuz. Çünkü feodal bir dönemden bahsediyor. Gerçekten dünya feodal ama o dönem. Veya Victoria 3'e geldiğiniz zaman da arkadaşlar devletler tamamen merkeziyetleşmiş ve bunu da tamamen hissediyorsunuz. Yani feodal bir yönetim değil de feodaliteyi sadece böyle yerel yöneticilerle anlatmaya çalışıyorlar. Yani inanılmaz gerçekçi ikisi. Ama EU4 tam ortasındaki hissi vermiyordu, tam ortasında olmasına rağmen. Yani mesela 1337 yılında biz hala feodal bir dünyadan bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi özellikle şimdi Fransa'yı gösterecek. Aynen. Ya bu direkt feodaliteyi gösteriyor. Şu Kingdom of France yazısını görüyorsunuz abi. Burada sadece ana kralın kontrol ettiği topraklar. Bunu bence iyi bir şekilde yansıtmaları lazım. Kili HR'den bahsetmiyorum bile. Bak burada 300'den fazla krallık olacağını söylüyorlar. Ya tam böyle ikisinin ortasındaki hissi verecekler ya bize. Feodaliteden merkeziyetleşmiş bir devlete geçişi hissedeceğiz gibime geliyor. Bence o yüzden de 1337 güzel olmuş. Çünkü 1444 biraz daha yeni çağın açılışı ya. Hani merkezi devletlerin yükselmesi. Burada Fransa'ya bayağı highlight yapmışlar. Burada yine lore'dan bahsediyor bu arada. Şimdi gelelim şu unit tasarımlarına. Bak ben buna eskiden çok gülerdim. Yani şunun hiçbir önemi yok derdim. Şu gördüğünüz asker desenlerinin ama yine söylüyorum hani Victoria 3 olsun, CK3 olsun, hatta yine EU4 de olsun. Ya şu askerlerin çarpıştığını görmek, özellikle ne bileyim böyle çok önemli kritik bir savaş olduğunu düşünün. Harbiden sizi böyle moda sokuyor. Ve bence bunu şey olarak bile ayarlamışlar bu arada. Atıyorum ne kadar profesyonel asker varsa onlar böyle atıyorum şu an zırhlıları temsil ediyor. Bu diğerleri de köylü askerleri temsil ediyor. Mesela bu Fransa ordusu olsun abi. İşte 2000 kişilik olsun. %60'ı köylü gördüğünüz gibi. Bence gerçekten de öyle. Levi diyorlar ona da.
Şimdi burada yine dünya haritasını gösteriyor. Western Europe'dan bahsediyoruz. Böyle izleyelim. Dediğim gibi bence güzel olmuş. Gerçekçi olmuş. Mesela burada yine Hollanda bölgesi var. Abi şu mesela güzel ya. Hani zoom in yaptığımız zaman, böyle yakınlaştırdığımız zaman haritaya, yani şu şekilde görmemiz güzel olacaktır yani. Derken aklıma şu geldi. Şimdi zoom in yapmak falan filan. Abi Victoria 3 oynarken bile bilgisayarlar çok zorlanıyor. Yani EU4'te ben çok çok daha zorlanacağını düşünüyorum. Umarım buna bir çözüm bulabilirler. Yani bunu gerçekten temenni ediyorum. Çünkü tekrar söylüyorum, Victoria 3 bile çıkalı 2-3 sene oldu diye tahmin ediyorum. Onun bile optimizasyonunda çok uzun süre problemler oldu ve hala çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani düzenli olarak arkadaşlarımla multiplayer oynayan biri olarak söylüyorum. Haftada 2 kere oynuyorum hala. Ve hala problemler var. Yani EU5'te bence çok daha büyük bir haritadan bahsediyoruz. Çok daha büyük dünyadan bahsediyoruz. Yani sağlam bir bilgisayar lazım. Bunun için sağlam bir bilgisayar alacağım ben de. Sağlam bir bilgisayarıma destek olmak istiyorsanız aşağıdan teşekkür butonuna basıp katkı sağlayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve devam ediyorum abi. Dediğim gibi şu UI çok güzel olmuş bu arada. Zoom in yaptığımız zaman. Ya bak mesela burada şunu söyleyeceğim. Renkler falan güzel ama birazcık daha böyle bir boyanması lazım yani, anladın mı? Hani şunu gördüğümde biraz daha boya istiyor burası. İberya'dan bahsediyor. İberya çok da farklı değil bu arada. Yani zaten bildiğiniz üzere. Burada Granada var. Sadece şurada Morocco'nun toprağı var. Hani siyasi <laughs> olarak bile İberya hiç değişmemiş abi. Aynen. Bak şurada Navarra, Aragon. Granada sadece şurada Morocco ki burada Morocco zaten şeydi. Hak iddia edebiliyordu. Portekiz de burada aynı. Zaten hiç değişmemiş abi burada. Yine İspanya Kralı'nı görüyoruz. İspanya Kralı'nı da ezberledik bu arada. Ve Akdeniz'e geldik burada. Akdeniz'e gelmeden Portekiz'i bir daha gösterdi. Şimdi gemi detayına bakalım. Gemiler de gayet güzel. Zaten daha sonra da göreceğiz bu arada gemileri. Abi gördüğünüz gibi gemi bile bu arada çok güzel. Yani tatlı olmuş, anladın mı? Su çok güzel. Mesela okyanus bayağı güzel. Hatta bilgisayarı çok zorlayacak şeylerden bir tanesinde okyanus olduğu söyleniyor. Burada güzel dağları belirtmişler. Yine bak size şey bahsetmiştim ya. Mesela burada Amir Yusuf diyor. Emir Yusuf daha doğrusu. Şimdi Emir Yusuf arka planında abi biraz daha doğu saraylarına yarışır bir saray var. Yani ona da dikkat etmişler. Yine DLC ile onu böyle en harika hale getireceklerdir. O da zaten normal, doğal bir şey. Bu arada Kuzey Afrika'da yine 1337 yılında çok benziyor yani. Şurada Tunus var, Tlemcen var, Morocco var, Tafilalt var. Morocco'nun biraz daha az vasalı var. Burası zaten bu bölge yine bayağı destabilize bir bölge. Ve şimdi İberya ve Magreb'i de bitirmiş oluyoruz. Bu arada videonun linkini dediğim gibi koyacağım. Aşağıdan isteyebilirsiniz. Şimdi asıl bomba HR abi. Ya HR'de çok fazla devlet var. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Yine söyleyeceğim. Bence realiteyi temsil ediyor abi. Ya bu dönem 1337 yılı zaten böyle bir dönemdi. Biz şu an devleti temsil ediyoruz EU4 oyununda ama çok da devlet değildi. Aynı zamanda biz hükümdarı da temsil ediyorduk. Bunun hissiyatını vereceğini düşünüyorum. Burada dediğim gibi Almanya'da çok daha güzel bu detayları görebiliriz. Yine Bohemia Krallığı çok büyük. Avusturya çok büyük. Bu arada Bavarya İmparatoru olarak başlıyoruz. Yani mesela bence imparatorluğun çok daha fazla şey olabilir. Yine örnek veriyorum. CK3'te bence imparatorluk ya EU4'e göre çok daha güzel. HR.
Bence şu an çok çok daha iyi geliştirilebilir EU5'te. Şu an ağzım bile zor gidiyor. Onu söyleyeyim. EU4 diyesim geliyor hep. İşte Polonya'nın Teutonic Order'la uğraşacağını. Mesela bak şu görsel. Bence çok güzel abi. Çok harika yani. Dediğim gibi normalde ben bunu hiç umursamazdım ama 5000 saat izleyince özellikle böyle tehlikeli savaşlarda zoom in yapıyorsun abi. Bakıyorsun mesela. Hayatını belirleyecek bir muharebeden bahsediyoruz. Burada yine şehirleri gösteriyor. Bu arada arka planda İngilizce bir şekilde şeyi anlatıyor size. Hani buralarda ne olduğunu vesaire. Bak mesela şu, bunu hiç unutmuyorum bu arada. Bu sahne bence harika anlatım olmuş. Şöyle hemen yine oraya gelelim. Orada durdurayım. Aynen. Burada gördüğünüz gibi abi Fransa burada Pomeranya bayrağı olması lazımdı. Almanya'da savaşıyor herhalde. Bak köylüler geliyor ki bu da geliştirilebilir bence. Yani bir harita oyununda bundan daha iyisini yapamazsın. Ben ona kefilim abi. O yüzden benim çok hoşuma gitmiş. Sadece dediğim gibi makyajını yapacaklar birazcık. O zaten oyun çıktığında, oyun çıktıktan sonra da olur. Şimdi gelelim bizim bölgeye. Bu arada bak bizim bizim diyorum ama bence hani Türk olmasak bile yabancıların da bu bölgeyi çok fazla oynadığını biliyorum. Çok fazla sevdiğini biliyorum. Yani YouTube'a İngilizce EU4 yazsanız bile en çok Osmanlı Bizans içeriklerini görürsünüz. Ve burada da o yüzden çok özen göstereceklerini biliyorum. Abi Osmanlı küçücük. Tam yükselişin şeyinde. Şöyle bir detay da olabilirse bence çok güzel olur. Mesela ben Germiyanoğullarıyla veya işte atıyorum Aydın'la, işte Menteşe'yle falan ben veya Karamanoğullarıyla, Candaroğullarıyla Osmanlı'nın yerini alabiliyor muyum? Yani atıyorum ne olsun biliyor musunuz? Yine CK3'ten örnek vermiyorum ama işte burada bir veraset savaşı olsun. Hani Türkleri kimse temsil edecek. Daha sonra bunu mesela Germiyanoğullarıyla alınca böyle alternatif bir senaryo olursa bence çok güzel olur. Osmanlı ile alternatif Germiyanoğulları. Yine bu DLC ile halledilebilecek bir şey ama Bizans bu arada yine çok güçlü. Bence en zevkli Bizans olacak yine. Osmanlı'dan bile daha çok zevk vereceğine eminim abi. Çünkü Bizans'ı alıp hem içindeki kargaşaları çözmen lazım, hem de tekrardan Bizans İmparatorluğu'nu kurman lazım. Bölge yine güzel olmuş. Dediğim gibi Bizans Sarayı burada. Yine bölgenin coğrafyasını gösteriyor. Bence gayet güzel. 3x'te izliyorum bu arada. Onu da soracaksanız. Aynen 3x'te izliyormuşuz. Şimdi burada mesela bak. Burada harita çok daha güzel görünüyor. Garip bir şekilde ses alınmış burası. Aynen. Şimdi burada harita biraz daha polish gözüküyor. Bence gayet güzel. Gördüğünüz gibi renkler de purple olmuş Bizans. Zaten hak ettiği gibi Osmanlı yine yeşil renginde. Balkanlar çok karışık. Anadolu çok karışık. Bilmiyorum ya. Ya gerçekten oyun çok güzel bir hal alabilir. Eğer başarılı olabilirse. Ki ben inanıyorum ve güveniyorum. Ya en azından paylaştıklarından söyleyeceğim size, dev dairelerinden. Ya oyunda hani EU4'te olup da bu oyunda olmayacak çok şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü Crusader Kings ve Victoria'da bunu yapmışlardı. Ben EU5'te böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Unutmayın bu arada EU5'i yapan ekip de farklı. EU5'i Tinto ekibi yapıyor. Normalde Paradox'tan çıkıyordu. Bu Tinto'nun çıkaracağı ilk oyun. O yüzden hani bence çok kritik bu detayda. Dediğim gibi Osmanlı'yı zaten anlatıyor. The Islamic East Anatolia diyor. İslam dünyasını ve Anadolu bölgesini anlatıyor. Burada da dediğim gibi dinleyebilirsiniz ama biraz daha hikaye tarzında anlatmış. Zaten oyunla ilgili çok bir bilgi vermekten ziyade hikaye tarzında olmuş. Ve şimdi geliyoruz burada diğer Müslüman bölgelere. Mısır'a geliyoruz.
Ondan sonra burada İran bölgesine geliyoruz. Ben bu arada şeyi çok istiyordum. Maalesef olmadı. Timur'un direkt yükselişini istiyordum ama 1337 tam da Timur'a denk gelmiyor. Yani sırf Timur'u oynamak için bile böyle tam Timur'un denk geldiği tarihte çıkartabilirler diye düşünüyordum ama Timur'un bebek olduğu bir tarihle geliyoruz. Ya bebeklikten devam ettiririz. Yine alternatif senaryoları. Timur'un hiç doğmadı mesela. Osmanlı ile savaşmadığı bir senaryo da olabilir. O yüzden de hoşuma gidiyor. Hindistan benim EU4'te de EU5'te de hiç ilgimi çekmeyecek bir coğrafya. Gerçekten bilmiyorum. Beni sarmıyor abi Hindistan. Ama burada da yine Türk kökenli biliyorsunuz Moğollar. Onlardan sonra işte Delhi'ler falan filan derken bu dünyanın da aslında ya yalan yok, bunun da albenisi var. Ama Vijayanagar'ın yükselişi olsun bu arada, bak şu unitler falan harbiden çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş, benim çok hoşuma gitti. Şöyle gördüğünüz gibi hareket falan da ediyorlar. Güzel yapmışlar, güzel güzel. Burada da East Asia. Bak burası yine Hindistan'dan daha iyi ama yine burası da çok ilgimi çekmiyor. Burada şöyle bir şey var ama. Ya göçebe mekaniklerini falan da deneyimleyebiliyorsunuz ya. Veya şimdi Japonya'yı gösterecek. Ya Japonya'da mesela hani şogunları falan görebiliyorsunuz ya. Bu benim bayağı hoşuma gidiyor. Ya o yüzden şöyle tekrardan bu arada göstereyim.
Colonial Korea barely maintains its sovereignty, still a vassal of the Mongols in name.
Hani arkada anlatıyor.
Korea in practice walks a fine line between obedience and resistance.
Ya çok da önemli değil. Kore var. Kore yine tol oynayabileceğiniz bence harika bir bölge olacaktır. Japonya'yı gösteriyor burada. Çok güzel detaylar olmuş. Burada şogunlar olmuş. Japonya bu arada mesela benim Asya'da en sevdiğim ülke oluyor genelde. Şöyle Japonya'da bitirdiğimiz zaman nereye geçiyoruz? West Afrika'ya. Şimdi Afrika herkesin çok oynamadığı ama şu açıdan çok önemli bir bölge. Ben sömürmeyi çok seviyorum Afrika'yı. Ve şimdi Afrika'yı sömürdüğünüz zaman da sömürdüğünüz bölgenin de böyle realistik bir bölge olması lazım. Yani o yüzden Afrika'nın güzelliği bile bence çok önemli. Bu arada mesela Afrika'daki bir sarayla Osmanlı Sarayı'nı aynı yapmışlar bence. Şu an tam detayı görmedim ama o bence yanlış. Onu da umarım düzeltirler. Yani ikisi de Müslüman diye aynı şey olması çok da mantıklı gelmedi bana. Kültür grupları çok önemli. O Osmanlı'nın artık Turkic olduğu için Türk grubuyla olması lazım. Araplarla değil. Bakalım onu da düzeltirler diye tahmin ediyorum. Ve burada arkadaşlar yeni dünyaya giriyor. Yeni dünyada yine Afrika gibi. Yeni dünyada oynamayı ben hiç sevmiyorum. Ama benim için accuracy, buradaki doğruluk çok önemli. Çünkü biz burayı sömürmeye gidiyoruz abi. Biz burada ya ben hani EU4'ü 5000 saat oynadıysam hiçbirisinde belki çok az oynadım ben bu arada yerel kabile olarak. İnka'yı seviyorum bir tek sadece. Ama yine de ben oralarda çok savaşmışım. Neden? En kötü multiplayer'de gidiyorsun. Orada işte savaşıyorsunuz. Koloni savaşları oluyor. Büyük dünya savaşları dönüyor yani koloni bölgelerinde de. Yani o yüzden bence kritik. Ve videoyu da burada bitirelim. EU5 ile ilgili sorularınız olursa söyleyin arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyordum. Çünkü sadece şey veriyorlardı bize. Bu da Haiti bölgesi. Victoria 3'ten artık ezberledim haritayı. Çünkü bize arkadaşlar genelde işte oyunun şöyle ufak mekaniği olacak. Şurada şöyle bir değişim olacak vesaire vesaire. Ya bu tarz ufak şeyler değil de böyle büyük şeyler olduğu zaman genelde çekmeyi düşünüyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu oyun bilgisayarları çok zorlayacak. Bilgisayar için destek olmak istiyorsanız aşağıdan teşekkür butonuna basarsanız sevinirim.
Din haritasını da göstermişler burada. Tengrilerin olması çok güzel. Daha fazla roleplay bence yol açıyor. Burada Bizans İmparatorluğu, Gürcistan'ın işte Ortodoksluğunu görüyoruz derken bence gayet güzel olmuş. Daha fazla vaktinizi almayayım. Dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa aşağı yazın. EU5 ile ilgili farklı bir içerik istiyorsanız da yine yazabilirsiniz. Bütün sorularınıza cevap vereceğim yorumlarınıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.